Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Dalston'dayım bugün. Stoke Newington Road'dayım. Mersin Tantuni ve Künefe Salonu açıldı. Dün künefenin tadına baktık. İnanılmaz güzeldi. Tantuni harika. Çiğ köfte muazzam ama menüde yok yok. Balık ekmeğinden tut, ekmek arası köfte bile var. Şöyle menüye tekrar bir göz atalım. Çalışan arkadaşlara bir kolay gelsin diyelim. Hayırlı olsun dileklerimizi iletelim. Hadi bakalım, yayını beğen, paylaş, otur ve izlemeye bak. İçeriye şöyle bir giriş yapalım. Engin Bey meşguller, çalışıyorlar. Engin Bey kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Mekan hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Yeni açılmış olmasına rağmen maşallah kalabalıksınız.
Yani evet, çok yani beklediğimizden daha fazla talep oldu. Şu an inanılmaz yoğun geçiyor. İnşallah bunu devam ettireceğiz.
İnşallah daha da güzel olacak. Bu arada yıllardır burada Hanımeli'yi işletiyorsunuz zaten.
Evet.
Mahalle sizi halihazırda tanıyor.
Evet, burada eskiyiz. O yüzden inşallah bakalım daha iyi servis vereceğiz. Kalıcı olmaya geldik inşallah.
İnşallah. Hadi bakalım, kolay gelsin. Şimdi müşteriler hazır mı? Kolay gelsin. Bir mikrofon uzatalım. Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Ne yedik bugün?
Ekmek arası tantuni.
Yes.
Sen ne yedin? Çiğ köfte.
Çiğ köfte. Balık, balık ekmek.
Yok, tek balık servisi.
Tek balık, evet.
Evet.
Nasıl? Siz tantuniyi nasıl buldunuz?
10-10. Yani 10 numara. Başka?
Servis nasıldı?
Servis de iyi, çok güzel idi.
Harikasınız. Tek tek soracağım. Balık yediniz. Nasıl buldunuz?
Balık yedik. Çok güzel balık.
Güzel miydi?
Çok güzel.
Lezzetliydi.
Yedik.
Tavsiye eder misiniz?
Ederiz.
Harika. Siz ne yediniz?
Şey ne yedin? Çiğ köfte, tantuni.
Çiğ köfte. Nasıldı? Güzel miydi?
Hepsi çok güzel.
Harikasınız.
Çok güzel.
Ailece geldiniz. Çocuklar rahat mı?
Evet, çok rahat.
Keyifleri yerinde. Çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun. İsrafil Bey. Şimdi sırada kim var?
Merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
İyidir, teşekkürler. Çok yoğunsunuz.
Çok, evet. Biz işletmemizi 3 hafta önce açtık.
Evet.
Beklentimizin daha üstünde yapıyoruz. Sağ olsunlar, çevredeki dostlar olsun, akrabalar olsun, müşterilerimiz olsun. Çok destekte bulundular bize. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim.
Neler yediler bugün?
Hepsi
Bu gelen müşteriler neler yedi? O masayı söyledik. Diğer masalar neler yediler mesela?
beyefendiler çift lavaş tantuni yediler, tek lavaş yediler, çiğ köfte yediler aynı şekilde, tatlı yediler ve ayran içtiler.
Lavaş tantuni. Hı hı. Soralım mı?
Tabii.
Soralım mı nasıl bulmuşlar?
Tabii, buyurun.
Do you speak English or Turkish?
Turkish.
Turkish. Nasılsın?
Merhaba, iyi sizler nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Nasıl buldunuz? Güzel miydi? Beğendiniz mi?
Çok güzeldi. Her şeyle, hizmetiyle, kalitesiyle, lezzetiyle bayağı güzeldi. Özellikle tantunisi güzeldi.
Evet.
Diğer her şey de güzeldi. Gayet güzel bir mekan.
Harikasınız.
Öneririm.
Siz tantuni yediniz değil mi?
Hem tantuni yedik hem çiğ köfte dürümü yedik.
Hem tantuni hem çiğ köfte durumu siz.
Biz de aynı şekilde. Ben de çiğ köfte ve tantuni yedim, evet.
Aynı şekilde. Bu çevrede başka tantuni yapan yer yok galiba.
Yer yok. Zaten bizi TikTok'tan gördük ve öyle geldik.
Kimden gördünüz?
Sizden gördük.
Bağıra bir daha kimden gördünüz?
Yüksel TV'den
<laughs> Harikasınız. Vallahi dedim ki ümit ediyorum dedim, dün yayın izleyip gelenler olur dedim. Demek ki iyi bir dilek dilemişim. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler siz.
Ay siz ne güzel gülümsüyorsunuz böyle. Siz ne yediniz?
Teşekkürler. Ben de tantuni yedim.
Nasıldı, güzel miydi?
Çok güzeldi, ellerinize sağlık.
Tavsiye eder misiniz?
Evet, ederim tabii ki.
Allah için beni güldürmeyin.
Aa, şimdi bu çevrede yaşayan bir sürü... Siz nereden geldiniz?
Gaziantep.
Gaziantep'ten yola çıktınız, tantuni yemeye geldiniz. <laughs> Bu çok güzel oldu. Burada hangi bölgede yaşıyorsunuz?
Oldgate'de.
Öyle mi? Nasıl gidiyor hayat? Öğrenci miyiz? Çalışıyor muyuz? Öğrencisiniz. Ne okuyorsunuz?
İşletme.
İşletme. Sen?
Ben burada okumuyorum.
Sen burada okumuyorsun. Gezmeye mi geldin?
Evet, tatile geldim gezmeye.
Öyle mi? Nasıl buldun memleketimizi?
Çok güzel buldum tabii.
Güzel değil mi?
Evet.
Harika. Siz peki?
Ben burada okuyorum.
Burada hangi bölüm?
Mühendislik okuyorum. Ben de bilgisayar mühendisliği okuyorum.
Mühendislik. Sormuşken size de siz ne yapıyorsunuz buralarda?
Ben de İstanbul'da mimarlık okuyorum.
Öyle mi? Siz ne güzel ya. Havası biraz yağmurlu ama still İngilizlerin dediği gibi enjoying değil mi? Çok teşekkür ederim. Tekrar hoş gelmişsiniz. Afiyetler olsun efendim. Evet, İsrafil Bey. Arkadaşlar TikTok'tan görmüş gelmişler.
Öyle mi?
Ekstradan ilgilendiniz değil mi?
Hoş geldiniz. Sağ olun. Tabii tabii.
Dışarı alalım sizi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Afiyetler olsun. Dışarıya ne yapıyoruz Hasan Bey? Tamam, biraz önde konuşalım.
Tabii.
Menüden bahsedin bizlere. Menüde neler var?
Bizim cold starterlarımız var, hot starterlarımız var. On the plate'imiz var, tek lavaşımız var, çift lavaşımız var, ekmek aramız var, desertlerimiz var. Desertlerimizde katmer, künefe, wraplarımız var aynı şekilde. Yani side'lerimiz var. Fiyatlarımız
Fiyatlar neden bu kadar uygun acaba diye.
çok uygun çünkü biz burada talebin olduğunu gördük. Yani abimle birlikte burada bir izlenim yarattık burada. Yani fiyatlarımız daha üstün değil de biraz daha altta olsun ki insanlar bizi tercih edebilsin diye. Biz fiyatlarımızı daha aşağı çektik ve hiçbir şekilde insanların aklına gelmesin. Yani acaba farklı ödün vermiyoruz asla.
Kalitede ödün yok.
Tek rakibimiz annemiz.
Çünkü mekan çok güzel. Tabii ki.
Tabii bizim öyle. Bizim sloganımız tabii böyle.
Oo, bravo. <laughs> Kaçırdım dur.
Yani annelerimiz.
Tek rakibimiz. <laughs> Tek rakibimiz annelerimiz.
Evet.
Süpersiniz. Şu aile daha yiyorlar.
Sağ olun.
Lokmalar ağızlarındayken gitmeyelim.
Kardeşim burada, arkadaşımız. Aynı şekilde.
Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyidir. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler.
İyisiniz?
Sloganı duydunuz mu?
Yok, duymadım.
Tek rakibimiz annelerimiz dedi. Nasıl?
Evet.
Neler sipariş ettiniz?
Biz şakşuka ve tantuni buraya için geldik.
Tantuni gelecek şimdi.
Evet. Aynen. Hanım İngilizdir ve o buranın tantuniyi çok seviyor.
Yeah.
O yüzden biz geliyor.
Oh, do you like tantuni?
Evet. Evet, bir de Mersin'e gitti.
Where did you try it first time? In Turkey. Here we go.
You've tried it in Mersin first time. So you liked it, now you are here. Are you local? You live in this area? Really?
Exactly.
Enjoy it then.
Thank you so much.
Teşekkürler, afiyet olsun. Evet, tabii takeaway gelip takeaway de alabiliyorsunuz. Menüye tekrar bir göz atabilir miyiz Hasan Bey lütfen? Şöyle insanlar menüyü bir görsün. Saç kavurma 15 pound'a. İnsanlar genelde bana bunu soruyorlar. Fiyatlardan da bahset diye. Şimdi bu tek kişilik saç kavurma, 2-3 kişilik saç kavurma 25 pound. Bunu siparişini verip burada da yiyebiliyorsunuz. Takeaway de alabiliyorsunuz. Tantuni tek lavaş 3.50, çift lavaş 4 pound. Burger tantuni 5 pound. Ekmek arası 7.50. Diğer yemeklerin fiyatları da burada. Vejeteryanlar için falafeli, hellim mi, sucuğu, ekmek arası köfteye bakalım. Köfte nerede Hasan Bey? Çiğ köfte 10 parçası 8 pound'a, köfte ekmek 7 pound'a, balık ekmek 7 pound'a, çiğ köfte wrap 5 pound'a, sucuk hellim 7 pound'a. Fiyatlar inanılmaz. Zaten Dalston'a geldiğiniz zaman Stoke Newington Road çok yoğun, çok kalabalık. Birçok restoranın olduğu çok merkezi bir yer. Ana caddenin hemen üzeri zaten. Dışarıda oturma alanı var. Yani nereden baksanız 50 kişilik bir oturma alanı var komple. Ki zaten iç bölümü de gördünüz. Kapıları açık olduğu için çok ferah, çok rahat bir mekan. Şeflere de bir selam verelim. Kolay gelsin diyelim. Yeri gösterelim. Hemen hemen aynen Altın Makas'ın karşısında İstanbul Restoranı'nda dibinde. Şöyle tekrar içeriye bir gidelim. Tantuni yiyelim. Şefim kolay gelsin. Nasılsın?
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şefim iyiyim, teşekkür ederim.
Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Dün yedik, bayıldık. Bugün de bir tane daha böyle ince ekmeğe bir tantuni alacağım.
Hemen efendim, hemen.
İzleyicilerimiz görsün.
Hemen.
Nasıl gidiyor işler şefim, iyi misiniz?
Çok, çok şükür, çok güzel, yoğun geçiyor. İşlerimiz çok iyi.
Çok güzel.
Daha da iyi olacak sayenizde.
İnşallah. Elinize kolunuza sağlık. Bugün TV Londra'dan duyduk geldik diyenler oldu mu?
Tabii ki, tabii ki.
Harikasınız.
Dünkü çekmiş olduğunuz reklamdan en az 3 kişi aynı gün geldi.
Aynı gün gelen bile olmuş.
Aynı gün.
Harikasınız. Size de kolay gelsin şefim. Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Kolay gelsin. Ben bir tane alacağım şefim. Harika. Süpersiniz. Şefim bir şey diyeceğim. Yanına limon ve biber alabilir miyim?
Yanına turşu, limon, ayran her şey oluyor.
Hemen alayım.
Hemen yanına turşu, limon tabağı lütfen.
Şefim şey diyorlar. Bir tek lavaşın hazır olmasını eleştirmişler.
Kendileri yapsın.
Lavaşımız hazır değil. Bizim kendi ekmeğimiz.
Kendi ekmeğiniz mi?
Tabii ki, tabii ki. Hanımefendi evde açılıyor bu, bayan açıyor. Elle, oklavayla tek tek açılıyor bu ekmek.
Oo, duydunuz mu? Bunları kendileri yapıyormuş. Hanımefendi evde yapıyormuş. Hanımefendi evde yapıyormuş bunları. Süpersiniz. Çok teşekkür ederim. Hani mini minnacık görünce belki hazır olduğunu düşündüler.
Shop işi değil bu, ev işi. Buyurun.
Oo, kesinlikle ev işi. Süpersiniz. Teşekkür ederim. Köftemiz de hazır olursa onu da alalım lütfen. Köfte ekmek lütfen. Ne yapalım? Dışarıya mı oturalım Hasan Bey, içeride mi oturalım? Burada oturalım. Ben şöyle oturayım o zaman. Hem salon görünsün arkadan. Evet, dün çokça soru geldi. Lavaşın hazır olduğunu söyleyenler. Ben de bilmediğim için yorum yapmadım, cevap vermedim. Oysa ki lavaş hazır değil. Bunlar bildiğimiz anne eli değmiş lavaş ekmekler ve evde yapılıyorlar. Ama yapan ablamızın eline sağlık, o kadar güzel yapmış ki abi poşetten çıkarıp gösterdi. Helal edin, yiyeceğim. İlk yediğim zaman kaç yaşındaydım bilmiyorum. 16-17. Şey demiştim. Ya o kadar güzel bir şey ki bir taneyle doyamıyorsun.
Fatma Hanım, orada masa var, hemen oraya gidebiliriz istersen. Yemeklerini yiyorlar. Senin yemekler de gelir o zamana kadar.
Gidelim Hasan Bey. Tamam. Bizim yemekler gelinceye kadar kimse tabağımı kaldırmasın. Müşteriye mikrofon uzatıp geliyorum. Ay ay, ne güzel bir aile, ne güzel bir aile. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Duyduğuma göre TV Londra'nın hayranıymışsın.
Aynen, takip ediyor.
Doğru mu?
Güzel.
Bizden duyup geldin değil mi?
Burayı zaten sen de gördüm. Hemen bizimkiler dedi zaten.
Ama nasıl yedim değil mi? Güzel yedim ben dün.
Çok güzel. Dedi güzel.
Sen de güzel yiyorsun. <laughs> Afiyet olsun.
İştahını açmışsın oğlumu.
Ay iştahını açmışsın. Nasıl, güzel mi? Sen beğendin mi? Böyle yap, güzel mi?
Çok güzel.
Siz beğendiniz mi?
Çok beğendik.
Afiyet bal şeker olsun.
Yani çok beğendik.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sağ olun. Sizi takip ediyorum. İnan gördüğüme çok memnun oldum.
Aa, çok teşekkür ederim. Harikasınız. Beğendiniz mi?
Çok beğendik.
Harikasınız. Afiyet bal şeker olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Buyurun yemeğe devam edin. Geliyor mu benim yemekler? Hemen geliyor. Hasan Bey tekrar yerimize geçelim. Yemeklerimiz geliyor. Ara ara siz şöyle geçin.
Evet.
Evet Fatma Hanım.
Şimdi menüde ne var ne yok bilmiyorum ama bakalım ben bugün neler yiyeceğim. Önemli olan o.
Çiğ köfte gelecek Fatma Hanım.
Ailemiz çok tatlıydı bu arada. Diğer yemeklerimiz de geliyor.
Geliyor.
Buyurun.
Of, bu ne?
Bu bizim saç kavurmamız.
Saç kavurma. Harika.
Bizim çoban salatamız. Diğerleri geliyor hemen.
Süper.
Fatma Hanım tadına bakın bunun ya.
Ama ekmekle tadına bakacağım. Öyle olmaz Hasan Bey.
Çok güzel.
Çok güzel. Wow, çok güzel.
Bizim balık ekmeğimiz. Köfte ekmeğimiz. Ve çiğ köftemiz.
Balık ekmek. Köfte ekmek. Çiğ köfte.
Künefe ve şey. Evet Fatma Hanım şöyle bakalım.
Bunun hakkı böyle yemek değil mi? Harika yönetmenim. Şimdi balığı elimle alıp yiyeyim mi?
Gösterebiliriz Fatma Hanım neler var bir sırasını.
Bir göstereyim değil mi? Sadece içinden böyle bir parça alıp yiyeyim ben.
Balık ekmek.
Yemek komasına girmeyeyim.
Köfte ekmek. Saç kavurma nasıl Fatma Hanım?
Saç kavurma. Şöyle.
Size ikram edeyim Hasan Bey. Siz bir tadına bakın. Bayıldım. Çok güzel olmuş. Ustalarımızın eline koluna sağlık. Yeni mekanımız bölgemize hayırlı ve uğurlu olsun.
Tatlılar da gelecek.
Tatlılar da mı gelecek? Tatlıları da bekleyelim. Saç kavurma gerçekten inanılmaz bir lezzetli. Etin tadını alabiliyorsun. İçine doğranmış iri iri biberler, soğanlar. Hepsinin tadı o kadar lezzetli, güzel ki. Bayıldım. Hani pikniklerde yaptığımız saç kavurmalar var ya. Gerçekten onun gibi olmuş. Köfte bayıldım tadına ki gördüğünüz sadece köfteyi aldım. Yani ekmekle yemek bambaşka bir şeydir. Ekmek, balık ekmek inanılmaz güzel. Sanırım charcoal grill'de piştiği için de bir köz tadı var. İnanılmaz güzel. Çiğ köfte severler zaten o tartışılmaz. Salata çok güzel. Yani bana salata ve şu saç kavurma bolca yeter.
Yani bir menüde bu kadar çeşit.
Şimdi seçim yapmak zor. Bence her gün ayrı ayrı günler gelip ayrı ayrı lezzetlerin tadına bakmak gerekiyor. Ama dediğim gibi balık ekmek çok güzeldi. Köfte harikaydı. Saç kavurma muhteşem. Salataya bayıldım. Şimdi tatlılarımı bekliyorum. Tatlı derken sanırım künefe. Yiyeceğiz değil mi Hasan Bey?
Künefe ve katmer gelecek.
Aa, katmer de mi geliyor? Tamam. Künefe ve katmere de yer bırakalım.
Gelene kadar biz bir şeyin oraya geçebiliriz.
Geçelim Hasan Bey. Buyurun.
Orayı da gösterelim.
Evet.
Şöyle bir orada da nasıl yapıldığına bir bakalım.
Aynen.
Önce sarılıyor sonra veriliyor abi.
Aynen böyle. Ekmek, şefim ekmek arası mı çok gidiyor, lavaş mı?
Lavaş daha çok.
Lavaş daha çok, lavaş daha lezzetli.
Kesinlikle lavaş. Tantuni de lavaş. Bu doyumluk. Öbürü zevk.
Bu doyumluk. Aynen, çok doğru.
O öbürü zevk.
Doğru söylüyor şefim. Doymak istiyorsanız ekmek arası.
Doymak istiyorsan ekmek arası. Tadının lezzetini almak istiyorsan açık ekmek.
Aynen, tantuninin lezzetini almak istiyorsan açık ekmek.
Yerini bir daha gösterelim.
Yeri bir daha tarif edelim. Şöyle dışarıya doğru bir çıkalım. Altın Makas 2'nin tam karşısında zaten Stoke Newington Road burası. 11 Stoke Newington Road burası. Dalston'dayız.
Burada yaşayanlar bu mekanı bilirler. Uzaktan gelenler de 11 Stoke Newington Road diye girdiğiniz zaman kolay bir şekilde gelip bulabilirsiniz. Çokça da restoranların olduğu bir cadde olduğu için. Siz geçin buyurun.
Sen reklam ettin diye ben geldim.
Sen harikasın, bir daha söyle, duymadım.
Gerçekten sen reklam ettin diye biz bugün buraya geldik.
Harikasın. Yedikten sonra fikrini alacağım. Yani TV Londra'nın da böyle bir gücü var falan dermişim. Sağ olsunlar takipçilerimiz tanıtımını yaptığımız mekanlara uğruyorlar. Ben de çok mutlu oluyorum kendi adıma ki 60 bin kişi izlemiş. 24 saat içerisinde miydi? 2 gün içerisinde mi oldu bu olay? Biz dün mü yedik Hasan Bey? Öyle mi? 24 saat içerisinde nereden baksanız 60 bin kişi izledi.
Hayır, 48 saatte.
48 saat önceki gün mü çektik biz? Önceki gün çekmişiz. Tatlımız geldi mi acaba? Geçelim. Tamam. Siz bizim masaya oturabilirsiniz. Buyurun geçin. Biz tatlımızı yiyip kalkacağız. Buyurun buyurun. Yok mu yer?
Var var, temizliyor.
Hah, temizliyorlar, tamam. Harika. Sadece tatlı kaldı. Tatlının da tadına bakacağım. Teşekkür ederim.
Ben tavayı çok beğendim Fatma.
Bu şey mi demek Hasan Bey?
Yok yok, yemeyeceğim ben.
Yersiniz ya. Neden? Yenmez mi ya?
Yemiyorum. Evet. Normal. Şey geliyor.
Of of of.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Künefemiz ve katmerimiz.
Tatlı olarak da
Harikasınız.
Afiyet olsun.
Süpersiniz.
sen ne kapatacaksın?
Evet efendim.
Dersin biraz yemekleri denesin. Bu neydi? Bunun adı ne Fatma Hanım?
Katmer.
Katmer.
Sıcaklığını kontrol edin. Mis gibi kokuyor ama.
Ve künefe.
Wow, katmer çok güzel. Künefeye tekrar döneriz Hasan Bey. Ya şuna bakar mısınız? İncecik. Harika bir tadı var. Efendim valla şerbeti üstünde, buharı üstünde.
Bırak ya. Künefe nasıl Fatma Hanım? Kendileri yapıyor.
Künefe muhteşem. Ama
İsrafil Bey'le toparlayabiliriz.
bu ayrı güzel. İkisi çok güzel. Ailece geldiğinizde biriniz katmer alın, diğeri künefe alsın. İsrafil Bey.
Afiyet olsun. Sağ olun.
Gerçekten hani reklam yaparken insanlar şey der ya, lezzet şöleni falan der.
Evet.
Bence o kelime az kalıyor. Var mı senin bununla bir sloganın daha?
Çok teşekkür ederiz. Afiyet olsun beğendiğiniz için öncelikle. Gördüğünüz gibi ilgi ve alaka çok iyi.
Çoğu benden duymuş.
Beklentimizden çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sizin tabii şeyiniz etkisi oldu. Reklamınızın etkisi oldu tabii.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Yemekler harika. Elinize kolunuza sağlık.
Afiyet olsun. Afiyet bal şeker olsun.
Gelen müşterilere TV Londra'dan duyduk geldik demeyi ihmal etmiyorsunuz lütfen. İsrafil Bey'e çok teşekkürler.
Yeah.
Ergün Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Mekan tekrar hayırlı uğurlu olsun. Sizi çok tutmayalım.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Kalabalık bir mekan.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Tekrardan hayırlı olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Evet efendim, yayınımızı dışarıda toparlayalım mı Hasan Bey? Dışarıda toparlayalım. Yayını buraya kadar izlediyseniz beğenip paylaşmayı ihmal etmiyorsunuz. Hemen dışarıya çıkıp yayınımızı toparlayalım. Evet efendim, 11 Stoke Newington Road'da bulunan bir mekan. Mersin Tantuni Künefe Salonu. Gerçekten bütün yemekler çok lezzetliydi. Hepsine ayrı ayrı bayıldım. Katmer inanılmaz bir şeydi. Yayını kapattıktan sonra bir çay alıp o katmerin hepsini yemeyi düşünüyorum. Sizler de farklı bir lezzet arıyorsanız kesinlikle bu mekanı ziyaret etmelisiniz. Yani tavaya bayıldım. Dediğim gibi köylerde böyle yakardık odunları, üzerinde yaptığımız o pratik tavalar kadar lezzetli ve güzel. Evet, yayınımızı toparlayalım. Tekrar mekana hayırlı olsun dileklerimizi iletiyoruz. Dediğim gibi yayın izleyip gelirseniz eğer TV Londra'dan duyduk geldik demeyi ihmal etmeyin. Kendinize